Merhaba, bu haftaki canlı yayınımızda Marmaris Yücelen Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Ahmet Zülküf Erdem bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Bu hafta hocam bizi genital estetik ve cinsel sağlık konuları hakkında bilgilendirecek. Hocam ilk olarak genital sağlık ve cinsel estetik nedir?
Evet. Şimdi sağlıklı bir hayat, sağlıklı bir cinsel yaşamdan geçiyor. Dolayısıyla cinsel sağlık ve genital estetik insan hayatında çok önemli bir konu. Ve hayatın her anında cinsel yaşamın önemini ve bunun bir ihtiyaç olduğunu hatırlamakta büyük yarar var. O yüzdendir ki estetik, genital estetiğe ve cinsel sağlığa önem veriyoruz.
Peki neden genital estetik yaptırmalıyız?
Şimdi tabii bunların nedenleri oldukça fazla ama bu ilginin artmasında son zamanlarda bilhassa genital estetiğe arzu çok arttı. Bunda da tabii ki medyanın, internetin, ondan sonra sosyal medyanın, reklamların, bilhassa genital estetikte lazer kullanımının devreye girmesi. Sonra ağda yapmaların artması güzellik merkezlerinde, buralarda hanımlar arasında artık bir genital mukayeseye yol açtı.
Evet.
Dolayısıyla da bir estetik duygusu belirdi. Bunun dışında tabii ki yaşlanma, doğum ve de bu anti-aging olaylarının da son zamanlarda çok artması genital estetiğe de ilgiyi arttırdı.
Peki hocam, kontraindikasyonları nelerdir? Bu durumda ne gibi durumlarda yaptıramayız veya yaptırmamalıyız?
Önce yaptıracağımız durumlardan bahsedelim, sonra kontraindikasyonlara geçelim.
<laughs> Tamam.
Şöyle yapalım. Şimdi genital kozmetik cerrahinin en sık nedenleri neler? Yani niçin yaptırılır? Az önceki soruya devam olsun diye söylüyorum Tülin Hanım.
Tabii.
Şimdi bunlarda tabii bir sürü neden ama biz bu nedenleri 5 başlık altında toplayalım. Bir tanesi kozmetik nedenler. Yani kadın genital organını kozmetik nedenle beğenmeyebilir. Büyük görebilir, sarkık görebilir, rengini beğenmez, buruşuk gelebilir. Bunlar kozmetik nedenlerdir. Bunların dışında fonksiyonel nedenler vardır ki bunu çok sık gördüğümüz bir nedenlerden biri bu. Mesela mayo giyemiyor, tight giyemiyor, Veya spor yapamıyor. Yani ata binmek gibi bir takım sporlarda kendisinin rahatsız olduğunu ifade edebilir. Bunlar tabii fonksiyonel nedenlerdir. Burada da estetik devreye girer. Üçüncüsü psikolojik nedenler. Tabii orada biraz özgüven azlığına bağlı bu.
Hı.
Kadının eğer kendine olan özgüveni biraz azalmışsa, genital utanma varsa, genital olarak negatif yorumlarla karşılaşıyorsa, gerek eşi tarafından gerek partneri tarafından, tabii ki bunlar da kişiyi estetik yapmaya iten nedenler arasında.
Hı. Evet.
Bunun dışında yine mühim olan bir konu cinsel nedenler var. O cinsel nedenler ne? Cinsel ilişki sırasında ağrı duyabilir.
Hı.
Orgazm olmada zorluk, libidoda azalma olabilir. Yani orgazm olamayan kadın hem partneri tarafından bir eleştiriye uğrar hem de kendisi de orgazm olamadığı için mutlu olmaz. Bu da bir estetik nedeni. Bunun dışında yine bize gelen hastaların çoğunluğu bu yüzden gelen, benim hastam bayağı var. Şu açıdan vajinamdan ses geliyor diyor bayan. Bunun nedeni de ses geliyor tabii ki bu çok hani halk tabiri oldu ama cinsel ilişki sırasında meydana gelen bir şey.
Hı hı.
Bu da bize vajinanın bol olduğunu gösteren bir bulgu.
Doğru. Hocam bu saydığınız hani seçenekler arasından en sık tercih edilen hangisi?
En sık tercih edilen tabii ki kozmetik nedenler. Ama tabii burada şunu vurgulayayım. Yani kozmetik, genital estetik demek kozmetik müdahale demek değil.
Evet.
Bunun dışında bir sürü tıbbi endikasyonlar vardır. Mesela yaşlılık, mesela rahim sarkması, mesela bizim liken dediğimiz ileri yaş grubunda ortaya çıkan vulva dediğimiz dış kısmın renk değişikliği, idrar kaçırma, bütün bunlarda da genital estetik devreye girer.
Hı hı. Doğru.
Şimdi kontraindikasyon demiştin galiba.
Evet, şimdi onu soracaktım.
Şimdi kontraindikasyonlar bir defa tabii ki gebelik, tabii ki lohusalık.
Hı.
Yani gebe ve lohusa olan bayanlara genital estetik yapılmaz. Bunun dışında eğer kadında aktif HPV veya HSV, yani Human Papilloma virüs ve de herpes simplex virüsü.
Hı hı.
Herpes simplex dediğimiz biliyorsunuz bu ağızda olan uçukların Genital bölgede olması.
Dudak uçuklarımız.
HPV de yine cinsel ilişkiyle bulaşan bir rahatsızlık ama çok mühim kadınlarda. Çünkü rahim ağzı kanserine neden olabiliyor.
Evet.
O yüzden yeri gelmişken de söyleyelim, mutlaka yılda bir kez şeylerin, simirlerin mutlaka yaptırmak lazım.
Kontrolümüzü yaptıralım.
Bunlar tabii kontraindikasyon. Bunun dışında kontrolsüz diyabetli hastalar, vücut kitle indeksi 40'ın üzerinde olan şişman hastalar, anormal skarı vardır.
Hı hı.
Anormal bir netbe dokusu vardır. Yani geçirilmiş bir doğumu vardır. Çok kötü dikilmiştir. Tamam, onu da biz düzeltiyoruz ama eğer o doku eğer kötü, çok kötü bir görünümdeyse onlara da maalesef şey yapamıyoruz.
Hı hı. Müdahale edemiyoruz.
Müdahale edemiyoruz.
Peki hocam, non-invazif genital uygulamalar nelerdir?
Non-invazif olanlar genital bölgeye yağ veya hyaluronik asit enjekte etmek. Yani hastanın belli bir yerinden, gerek karnından gerekse bacak bölgesinden yağ enjeksiyonu alıp onu vajende ya dudaklara veya vajenin iç bölgesine enjekte edebiliyoruz.
Hı hı.
Birinci olaraktan non-invazif olan şey bu. İkincisi genital lazer. Bu son zamanlarda kozmetik jinekolojiye bayağı girdi.
Hı hı.
Bilhassa renk beyazlatma, vajen daraltma, idrar problemleri ve menopoza bağlı genitoüriner sendromlar dediğimiz, yani menopozdaki kadınlardaki o idrar kaçırma durumlarında lazer çok etkili.
Evet.
Bunun dışında yine hepinizin bildiği yüze de yapılan HIFU dediğimiz bir sistem var. Kollajenleri uyarmak ve işte gençleştirmek dediğimiz, aynısını biz vajende de uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Yani kabaca şunu söyleyeyim, aslında bize verilen eğitimlerde çok söylenen bir şey bu. Yüze hangi estetiği yapıyorsanız vajene de aynısını yapın.
Uygulayabiliyoruz hepsini.
Tamamıyla. Yani yüze botoks yapıyorsunuz, vajene de yapabilirsiniz. Yüze gençleştirme yapıyorsunuz, vajeni de gençleştirebilirsiniz.
Evet.
Yüze ip askı koyuyorsunuz.
Hı hı.
Mesela Fransız askısı. Biz vajene de koyuyoruz.
Ya.
Tabii ki. Yani o ileri yaş grubunda sarkmalarda koyduğumuz ipler var yukarıya doğru.
Hı hı. Yüzdeki gerdirme gibi.
O bakımdan tabii ki yüz, yüz ve vajen. Ben estetik açısından, yapılan işlemler açısından hiç farkı olmayan şeyler. Bunun dışında genital PRP yapıyoruz non-invaziv olaraktan.
Hı hı.
PRP'de biliyorsunuz trombositten zengin serumu hastaya tekrar enjekte edilmesi.
Enjekte edilmesi.
Tabii biz bunu lokal olaraktan, yani mesela labiyalara, yani dudak kısımlarına enjekte edebiliyoruz gençleştirmek için veya vulva dediğimiz dış kısma enjekte edebiliyoruz.
Hı hı.
Bir de en önemlisi PRP'yi, bizim bu G noktası dediğimiz kadınlarda bir nokta vardır biliyorsunuz. Orgazmdan sorumlu bir noktadır.
Evet.
O noktalara da hyaluronik asit de verebiliyoruz ama PRP'de oralara enjekte edebiliyoruz.
Hocam peki günümüzde bu kadar çok tercih edilmesinin sebebi az önce saydığımız gibi reklamlar mı yoksa artık kişinin kendini keşfetmesi mi sizce nedir?
Aslında tabii ki nedenler arasında sayarken reklamları daha önce saymıştım ama birazcık da tabii ki çok haklısın.
Hı hı.
Kendini artık keşfetmesi, yani hakikaten çok değişiyor. O da dediğim gibi her şey değişiyor. Artık çok rahat konuşmalar veya mukayeseler olmaya başladı.
Hı hı.
Dolayısıyla bir de eşlerinden bilhassa veya partnerlerinden duydukları bazı olumsuz etkiler kadınları aşırı derecede etkiliyor ve onu da paylaşacakları tek yeri tabii ki jinekologları.
Evet. Doğru.
Bizimle de paylaştıkları zaman biz de onlara doğru bir şeyi gösteriyorum. Aslında dediğim gibi yani genital estetik hakikaten sadece estetik olarak algılamayalım lütfen.
Düşünülmemeli. Evet.
O çok yanlış. Dediğim gibi bu işte idrar kaçırması, genital varisler var bu arada, unuttum onu söylemeyi. Mesela birçok bayanda o var. Genital varislerin olduğu durumda da biz genital estetik yapabiliyoruz. Ki bu tıbbi bir endikasyon. Yani hiç kadının estetik kaygısı yokken bile yaptığımız bir işlem.
Hı hı. Evet. Bir işlem.
Onu öyle düşünmek.
Hocam peki genital estetikte uygulayan hekimin önemi nedir?
Evet. Şimdi tabii çok güzel bir konu. Hekim.
Evet.
Bir defa kozmetik jinekolojide, genital estetikte teknik ve prensipler ile ilgili deneyiminin olması lazım hekimin. Bir defa kadının dış genital organ anatomisini çok iyi bilmesi lazım.
Hı hı.
Yani bence tabii ki bir jinekolog, kadın doğumcu, zaten onun dışında başkalarının yaptığını zannetmiyorum.
Bunu bilmeli.
Çok mühim bir şey fonksiyonel genital bölgenin fonksiyonuna zarar vermemesi lazım yapan hekimin.
Hı hı.
Artı operasyon öncesi hastayla çok iyi bir hazırlık devresi geçirmesi lazım. Hastanın gerçekten ne istediğini çok iyi bilmek lazım. Nasıl bir estetik istiyor ve o estetiğe göre dokusu nasıl, artı kendinin tecrübesini de buna kataraktan o zaman bir işte mozaik yapıp bir proje yapıp ona göre ameliyata girmesi lazım.
Hı hı. Total.
Tabii bu tüm tedavi ve operasyonlarda olduğu gibi, yani burada benim üstüne basarak söylemek istediğim bir şey, belki son bir cümle bile olabilir. Önce zarar verme. Bu çok mühim bir şey, laf.
Hı hı.
Zaten bir doktorun bence bütün ömründe yapması gerekli olan şey hastasına önce zarar vermemesi gerekir. Estetikte bu çok daha önemli. Yaptığınız estetik hastaya asla zarar vermemeli.
Psikolojik olarak da.
Psikolojik, yani hem görüntü olarak da, zaten görüntüde zarar verirseniz hastanın psikolojisini bozarsınız.
Evet. Zaten bozmuş olur. Doğru.
O da bence hiçbir işe yaramayan bir iş yapmış olursunuz.
Doğru hocam. Doğru. Teşekkür ederiz hocam. Değerli bilgileri bizle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizlere de teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağlıklı günlerde kalın.